Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Şehirde inanılmaz bir şey oldu. Canavar kamyon ve ekibi kocaman bir kule inşa etti, hem de şehrin tam ortasına. Yollar insan geçişine tamamen kapandı sayın seyirciler. Buraya giriş çıkış yasak. Bu arada canavar kamyonu mücadele etmek için Kerem Komiser de bir kule inşa etti. Şu anda şehirde iki tane devasa kule var. Şehirde yaşayan herkes tedirgin. Neler olacak çok merak ediyoruz. Ama akıllarda ayrıyeten tek bir soru var. Bu ikili mücadelenin kazananı kim olacak? Canavar kamyon kule mi? Yoksa Kerem Komiser kule mi? Herkesi yorumlara bekliyorum sayın seyirciler. Ve ayrıyeten programımızı beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Bu arada dronlarımız da çekimlere devam edecek. O da ne? Belediye başkanımız Fakir Bey olay yerine giriş yapıyor. Çekilin kardeşim, çekilin, çekilin şuradan, size diyorum. Allah Allah, yürü zengin, gidiyoruz, çekilin. Bak Allah, çekme kardeşim, neyi çekiyorsun, çekmesene Allah Allah ya, çekilin şuradan. Evet, gördüğünüz gibi o da çok gergin ve çok sinirli. Umarım sorunu bir an önce çözerler. Olamaz zengin, yine bir kule vakası abicim.
Evet fakir, yine kulelere girmemizi isteyeceksin değil mi?
Aynen öyle. Hadi bakalım hangi kuleye giriyorsun?
Ben tanıdığımdan başkasının kulesine girmem. Yani Kerem komiserin kulesine giriyorum.
Of tamam zengin. Hadi abicim iyi şanslar.
Tamamdır fakir, sen de kendine çok dikkat et kardeşim. İşte kule girişindeki buton burada. Arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz, hadi bakalım. Hop.
Of arkadaşlar yine geldik buraya, inanamıyorum. Hazır mısınız? Gidiyoruz, hadi bakalım. Hop. Sayın seyirciler, bunu gördünüz mü? Fakir Bey ve Zengin Bey ışınlanma yoluyla kulelerin içine girdiler. Amaçları hem canavar kamyonu hem de Kerem komiseri durdurmak. Çünkü şehrin ortasına dikilmiş iki tane kule var. Bu kuleler de şehre inanılmaz bir zarar veriyor. Bakalım onları durdurabilecekler mi? Canavar kamyon, bu senin sonun olacak, tamam mı?
Sen öyle san Kerem komiser. O kuleyi senin başına yıkacağım.
Anca rüyanda görürsün. Alevli alevli kule yapmışsın, benden iyi olduğunu sanıyorsun. Göstereceğim sana gününü.
Asıl sen kendini ne sanıyorsun? İğrenç bir kule yapmışsın, benim kulem daha iyi.
Göreceğiz bakalım.
Olamaz. Arkadaşlar nereye geldim ben böyle? İnanamıyorum, şuraya bakar mısınız? Her taraf bembeyaz. Şimdi ilerleyeceğiz ama hayır, geçiş yok. Ben burayı nasıl kırayım? Olamaz, çok sert, kırılmıyor bunlar. Of Kerem komiser, başımıza açtığın şu işlere bakar mısın? İnanamıyorum sana ya, Allah Allah. Ha, şurada bir sandık var. Ne olur işe yarar bir şey çıksın. Bakayım, bir tane silah çıktı, tamamdır. Bir şalter çıktı. Bir de arkadaşlar bomba çıktı. Ben bu bombayı ne yapacağım? Neyse yanımızda dursun, lazım olur. Kim var orada? Çabuk karşıma çık Kerem komiser, sen misin? Sana diyorum. Ha, yok burada kimse. Şuraya bakayım. E, burada da kimse yok. Önümüzde bir duvar var. Evet, biz bu duvarı oo, nasıl kıracağız? Olamaz. Sabaha kadar kıramam ben bunu ya. Bir dakika.
Tabii ya. Arkadaşlar bu bombayı niye aldık ki biz? Anladım. Bu kule sürekli bilmecelerle dolu. Her tarafta bilmeceler var. Bunları çözmemiz gerekiyor. Hazır mısınız? Şimdi patlatıyorum. Hadi bakalım patla patla, biraz geri çıkalım. Ne olur ne olmaz, patlıyor. Hadi bakalım işte böyle, tamamdır. Ha? Burada bir sandık var. Tekrardan yolumuz açılmadı ama bir sandık çıktı. Bakalım balta mı? Ne yapacağım ben bu baltayı? Tabii ya. O geçemediğim yer var ya. Orayı bu baltayla kıracağım. Tamamdır. Çok akıllıca planlamışlar şunları. Şuna bakar mısınız? Hazır mısınız? Kırıyorum şimdi. Hop işte böyle. iki dakikada kırdım. Şuna bakar mısınız? Çok iyi oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle yavaştan bakayım. Bir yandan da silahım burada. Evet bakalım. Şimdi toprak çıktı karşıma. Bir kazmadığımız bu kalmıştı. Yani bunu nasıl kazacağım? Of arkadaşlar böyle sürekli elim yorulur benim ya. Aha, yine sandık. Ulan bu karşılaştığımız kaçıncı sandık? Bakalım bunda ne varmış? Kürek mi? Altın kürekler hepsi de büyülü. Yaşasın. Çok rahat kazarız bunda. İşte böyle arkadaşlar çok güzel kazıyor. Şuna bakar mısınız? Tek vuruşta hepsi gidiyor. Hop şunu da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Çıkmaza geldik. O zaman şöyle devam edelim ve işte burası. Kimse var mı orada? Alo. Bakayım. Burada da kimse yok. Tamam yoluma devam ediyorum. Ya şunları arkadaşlar şöyle koyayım ben. Tamamdır. Bunlar şimdi işimize yaramayacak herhalde. Şunu da koyayım. Şu silahım sadece burada dursun. Tamamdır. E tamam da yine çıkmaza geldim. Of bu sefer ne var? Arkadaşlar etrafta işe yarar bir şey görüyor musunuz? Ben hiçbir şey göremiyorum şu anda yani. Şu duvarları biraz yoklayayım şöyle. Bir gizli geçit falan bir şey vardır belki, öyle değil mi? Allah ne oluyor anneciğim, o da neydi? Hayır burada ghost block vardı. Hayır olamaz. E, tekrar ghost block var acaba? Nerede varmış? Şöyle biraz daha bakalım. Hop olamaz, burada hiçbir yerde yok. Nereden gideceğim ben şimdi? E arkadaşlar burada kapalı mı kısım? Hayır tamamdır, yine bir ghost block. İnanamıyorum ya, bıktım artık bunlardan. Bakayım burada bir sandık daha, hemen bakıyorum. Ha? Burada da silah varmış. Tamam bu silahlar bize çok işe yarayacak. Ha, bu da ne lan? Kerem komiser. Aha ayağım. Kerem komiser. Sen misin? Ulan ne oluyor anneciğim Kerem komiser? Sen de nereden çıktın?
Geliyorum.
Nasıl bir Kerem komisersin sen böyle?
Sonun geldi zengin.
Al bakayım şunu.
Ateş etmeyi bırak bana, göstereceğim sana gününü.
Olamaz. Arkadaşlar bu Kerem komiser çok korkunç.
Hayır.
Yarısı iskelet, şuna bakar mısınız? Al defol git, defol git. Ulan mermi bitecek neredeyse. Al bakayım şunu da. Hayır nasıl yeneceğiz bunu? Gelme üstüme Kerem komiser lütfen. O, olamaz, sana zarar vermek istemiyorum normalde. Al bakayım, tamamdır. Olamaz. Arkadaşlar bu çok korkunçtu. Galiba başardık. Umarım fakir de başarmıştır. Bu kulelerin içi çok ama çok tehlikeli arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz.
Kerem komiser kulesini hallettik. Fakir de canavar kamyonu hallettiği gibi bu kule sorununu çözmüş oluyoruz. Hadi bakalım gidiyorum. Hop.
Arkadaşlar ben çok garip bir yere geldim. on dakikadır burayı bekliyorum. İnanamıyorum, şu aşağıdaki su birikintisi var ya, oraya düşmem gerekiyor. Of, yapabilir miyim acaba? Hazır mısınız? Şimdi atlıyorum anneciğim. Hop hop, tamamdır, tamam, başardım işte bu. Kimse var mı? Huu, bana yardım eder misiniz? O, etrafta yarasalar var. Şurada da bir sandık var. Sandığa bakıyorum, şalter çıktı. Evet, bu bize lazım olabilir. Şuraya bakıyorum. Burada da bir sandık var. Tamamdır, silah. Silahı da aldığımıza göre kendimizi rahatça koruyabiliriz arkadaşlar. Çok dikkat etmem gerekiyor. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Bakalım burası neresi ya? Olamaz, çıkmaza geldik. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle etrafa bir şöyle bir hafiften ateş edeyim. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok gibi. Bakalım yerde ghost bloklar var mı? Hayır, burada bir şey yok. Aha, tamamdır. Bir gizli geçit. Zaten bu canavar kamyon gizli geçitlere bayılır, öyle değil mi? Şöyle gidiyoruz. Evet bakalım. Bu da ne? Bir kapı var. Evet, açıl bakalım. Hayır. Burada bir şifre mekanizması var ama ben şifreyi bilmiyorum. bir iki üç yapmış olabilirler mi? Hayır arkadaşlar, olmuyor olmuyor. Şimdi işin yoksa etraftan şifre ara. İnanamıyorum ya. Şöyle biraz daha bakayım etrafa. Aha, ulan tam dibimde bir sandık daha varmış. Bakıyoruz, işte şifre de burada. Bakalım şifre elli altı doksan sekiz. Tamamdır. Hemen yazıyoruz. elli altı doksan sekiz. İşte bu, başardım. Son olarak şurada da bir sandık var. Evet, çok iyi. Şu silahlara bakar mısınız? Çok iyi silahlar geldi. Artık daha az korkuyorum arkadaşlar. Ee, olamaz. Kapı kapandı bu arada. Yapacak bir şey yok. İlerlemeye devam etmeliyiz. Bu, bu taş bloklar da ne böyle çerçevelerin içine yerleştirilmiş. Ne işe yarıyor olabilirler arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Benim hiçbir fikrim yok yani şu anda. Şöyle bir bakayım. Bir dakika. Tabii ya. Bunlar bir mekanizmanın parçası. Doğru taşı bulduğumda bir kapı açılacak. Evet, buralarda gizli bir geçit var ve o taşı bulduğumda kapı açılacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle bir deneyelim. Bunda hiçbir şey yok. Bunda da yok. Şöyle bakıyoruz. Olamaz. Bunlarda da bir şey yok. Ulan hangisinde acaba? Baktım hiçbir kapı açılan bir şey yok. Ses duyarsanız hemen söyleyin, tamam mı? Şuna bakalım. Şuna da bakalım. Yok yok, olmuyor. Oh, hayır, bu gerçekten zormuş. Benim çok kafam karıştı ya. Şuna da bakayım. Of, hadi hadi bir an önce açıl diyorum. Olmadı. Şu, hayır, bu da olmadı. İnanamıyorum, hangisi arkadaşlar? Ha, işte bu açıldı. Vay canına, bu inanılmaz. Çok iyi. Anneciğim olamaz, bu da ne?
<laughs> Buraya gel fakir.
Canavar kamyon. Hayır lan, ne yapıyorsun? Ne biçim vuruyorsun? Al bakayım şunu. Ulan bir dur, uzak dur benden, bir sakin ol. Ne yapıyorsun sen ya?
Benim kulemi yenemeyeceksin.
Sen öyle san. Hadi bakalım. Bana başka çare bırakmadın. Şimdi görürsün sen. Olamaz, bunun mermisi bitti. Al bakayım şunu. Şunu şöyle al. Olamaz arkadaşlar. Bu çok sıkıntılı. Al bakayım. Al şunu da. Şunu da şöyle al. Hayır arkadaşlar.
Şuna bakar mısınız? Al bakayım. O olamaz. Arkadaşlar e, mermim bitti. Mecbur yumrukla savaşacağız. Al bakayım. Gel buraya. Olamaz. Al bakayım şunu. Şunu da şöyle al. Olamaz. Defol. Ha, inanamıyorum. Silahla yenemedim. Yumrukla yendim. Arkadaşlar çok iyiydi bu. Oo, çok ama çok korktum. Neyse ki hallettik. Arkadaşlar bu canavar kamyon bize çok ama çok sorun çıkaracak. Gerçekten çok korkunç bir yaratık bu ya. Kamyon falan değil bu, başka bir şey yani. Neyse, yanımızda olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz Minecraft Fatih ailesi. Bu zorlu ve bilmecelerle dolu kulelerin hepsini yenmeyi başardık. Yani öyle sanıyorum ki zengin de yenmiştir, öyle değil mi? Sizce en güzel kule hangisiydi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.